Por que está tão sério?
Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Yeni bir seriye başladık arkadaşlar. Takipçilerin çarlarıyla gireceğim. Takipçi çarlarını kasacağım. Ee, ayrıca ya, bu videoda dört yüz R P çekilişimiz var. on tane dört yüz R P dağıtacağız. Hani elli like'a direkt on tane dört yüz R P dağıtıyorum. Hani yüzde yirmi bir şansınız olacak. Kesinlikle katılın. Katılma şartı da çok basit. Discord kanalına abone olun. Yorum yapın. Videoyu likelayın. Bu kadar. on x dört yüz R P arkadaşlar. Biraz canlanalım artık. Bu arada takipçi çarlarına da full gireceğim. Ee, isteyen arkadaşlar olursa Discord'dan bana özelden I D şifreyi atarsanız sizin çarlarınıza da girerim. O videoları paylaşırım. Güzel bir seriyi yakalayacağız. Böyle gitmeyi düşünüyorum. Umarım tutar. Bu arada Bronz Elo'dayız. Arkadaşlarımı muteledim. Sohbet kanalında birbirlerine küfür ediyorlardı. Dedim uğraşmayın bunlarla. Genel olarak bu Elo'da yaşça küçük kardeşlerimiz olduğu için sıkıntı yaratıyorlar. Güzel. İyi, ilk killimizi aldık. Lan burada. Şuna kes, şuna dal, şuna. Burada direkt farm yapmamız lazım. Daha Garen free kill. Tamam evet. Başına şunu bir yavaşlat. Bir kere vurursak keseriz. Tamam güzel. Alırız. O da öldü. Güzel. Çalıyorsun diye burada küfrederler bunlar. Toplarız herhalde. Şimdi ultisini yemeyin mi? Öleceğiz büyük ihtimalle. Killlerimizi alalım da. Ben ölecek zaten. Öldü. Bunu da keseriz ya. Gel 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 gel. Bir flash'ını aldık. Peki hemen gidelim şunu. Hadi gel artık ha buradan. Ignite attı bana. Lan lane niye yetmiyor? Bu biraz fazla bronz. Lan doğrusunu attı anasını satayım.
Keser miyiz lan acaba? Ana bitmeseydi keserdim mi? Geliyor lan eyle. Bir altı saniye var. O can dolduracak. Lan can doldurmak aklıma geldi değil mi? Çok yanlış yaptık ama hasarımız çok fazla olduğu için. Gelir herhalde buradan birini. Hadi be. İçeriye gireceğim. Onu tekleriz biliyor musun? Lan Akali gelmiş. Biliyor musun? Hadi be. Güzel, geri çıkmadı. Bunların canımız yok. Hala beni arıyorlar. Neredesiniz? Ha, buradaymış. Şuradan seni direkt tekleyelim. Öğrencim neredesin? Yavaşlar mısın? Teşekkür ederim. Bir saniye sonra onu keseceğim. Sembol yokmuş lan. Bir tane de Teemo alsın. Su verecekler ya. Safe oynuyor ya. Böyle gel. Biraz hızlandır ya. Çok yavaş kalıyor bana göre. Ben git. Ulti açalım. Ben sevmiyorum ben. Bak geldi. Tamam, güzel. O da güzel. Hadi be. Gel gel gel, şunu keselim. Kayn geliyor. üç quadra. Güzel. Quadramızı attık. Kilimizi veremedik lan gene. Ben gideyim şunlara bir kill vereyim ya. Yoksa sur verecekler. Lan aha pentam geliyor. Hadi penta. Ama pentanın süresi geçti ya. Bu beni tekleyecek çünkü. Diyorum bak gördüğünüz gibi. Ah be, pentamız gitti. Bir daha tekleyeyim ben. Yalnız su verecekler ya. A D C ikili versem geç bu A D C taşıyamaz ya. Ulan anlık bir ulti atıp beni teklemesi yok mu lan?
Neyse gidelim. Eurus geriye. Keseriz Nautilus'u. Ultisini de başladık hemen böylece. Tak. Lan. İşte üçümüz var. Aha kuadramız geldi. Kuadramız geldi. Hadi be, kuadramız gitti. Neyse gidelim ikili verelim ya. Ne verelim ikili? Gerçi kim varsa ona verelim. Oba! Garen taşıyabilir ya tanklığıyla. Oyun buga girdi. Ayıkıyorlar mı lan acaba? Dur bir kill daha verelim o zaman. E, az önce niye vuramıyordum? Hadi bir penta atalım. Sen gitme, gel buraya. Üf ya, oyun bitti. Oyun burada bitti. Ege. Neyse. Bırak. Ana. Yönlendir. Kill daha versem mi bunlara ya? Şuradan bir kayını tekleyeyim. Kayın gitti. Sen gel. Borusuna ulti atar matar. Ne olur ne olmaz, güvenemedim. Sen girersin oraya Tris. Hadi be. Beyler dediğim gibi abone olun. Yorum atın. E, videoyu beğenin. Çekilişimiz vardır. Hadi bakalım. Herkese hayırlı olsun. Hayır. Şöyle yap. Yetişir miyiz? iki, bir, yetişemedik. Var mı kimse burada? Aa, işi de biliyorlar ha. Lanet olsun. Alırız bunu. Satar belki bunu. Hayır. Evet bıraktım da. Güzel. Güzel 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 güzel. Bir. Çal hadi. Çalamadım, çalamadım, çalamadım. Hayır. Hadi ya. Keselim bari.
Geliyorum. Geliyorum. Ee, bunu da keseriz. Gel gel. Lan çalamadım. Ha, çalmışım. Öl lan kule. Öl kule. Çok güzel. Lan kule öldü direkt ama. Lan ekmek çıkmaz. Hemen. Hayır. Kazanacağız buradan. Şunu da çal. Yes. Oğlum senin ultin yok mu? At şu eşe. Heh, attı. Çalalım bunu da. Güzel. Bana bunlarla gel ya. Eş de ölsün de adam biraz kassın ya. Yani biliyorsun. Da çaldık. Mis. Evet. Kaydediyor tabii. Ekleyelim. Gel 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 gel. Bunu da kes, bunu da kes. İyi oldu, güzel. Bunu da kestik. Pentamız var hatta. Şöyle kes. Oba dörtte dört kuadra. Hadi hayırlı olsun. Geldi lan. Bir. Oğlum burada oyun biter, geri dön, geri dön.